Tepki Furkyso an. Tepkiden bir gitgide şey New York rapper havası alıyorum ya. Adam tam gangsta olmadı mı ya?
O gözler nazlı, kafa dumanlı, kalacağım ondan ayrı. Yanacağım artık, artık ben nefes al. Yok olamaz inan, ayrı duramam bir an. Bana işkence her anı, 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 anı.
Beyler chatte tepki göstermeyelim. Tamam. <laughs>
Kaçırma zamanı, anı,
Evet dostum, bu şaka için 22 saat uğraştım. Tamam mı? Evet dostum.
anı. Kaçırma zamanı, anı, anı. Kaçırma zamanı, anı, anı.
Ha.
Kaçırma zamanı.
Nasıl orospusun? Aşk nasıl orospusun?
Wow.
Kalbinde de dolgun var mı? Hiç boş yapma la bozdun vibe'ı. Nasıl orospusun? Aşk nasıl orospusun? Cebi boşsa diyorsun kalsın. Bizi vurmasın olsun varsın Eros. Yap soygun ol bandoleros. Bizim için yansın şehir oldum Neron. Dolgun kıç kalpten fuego.
Ben buldum. Bak sorunu buldum. Beni dinliyor musun? Tepkiye nasıl ulaşabilirim? Tepkiye nasıl ulaşabilirim? Acil kariyer kurtaracak bir bilgim var. Bence Tepki'nin sesi Latin müziklerine, bu klibi gönderin Tepki'ye. Latin müziğine çok uygun. Bence bu tarz işlere uygun değil bence. Rap ya da şey. Latin böyle Bad Bunny gibi. İşte ne bileyim J Balvin gibi. Anladın mı? Latin müziklerde bir skörtleyebilir gibi. Anladın mı? O tarz bir şey olabilir abi. Ben bak samimiyim. O tarz işte piyasayı alt üst eder. Böyle Drake gibi çıkabilir bu işten.
Bilmezdim bunca sene nasıl olacağını. Çektim bu yıl altıma milyonluk oyuncağımı.
O gözler nazlı, kafa dumanlı, kalacağım ondan ayrı. Yanacağım artık, artık ben nefes al.
Bu arkadaki ne yapıyor? Şuraya fokuslanabilir miyiz?
Artık, artık ben nefes al. Yok olamaz inan, ayrı duramam bir an.
Herkesin önü dönük. Niye arkası dönük?
Bana işkence her anı, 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 anı. Kaçırma zamanı, anı, anı. Kaçırma zamanı, anı, anı. Kaçırma zamanı, anı, anı. Kaçırma zamanı.
Zaman, mekan, sensiz olmaz inan inan inan.
Koştum peşinde onca sene, onca an devam. Düştü yatağıma rüyalarım jartiyerli, sanki playboyum kari. Artık party altımda
Sanki Playboy'um Carti. Wow.
Rari. Yok hiçbir mani, olduk ölümsüz, anlamazdık fani. Geç bulduk gani, çıktık mezardan son sürat tüm ailem. Hep birdik yani, bol bol mari, bol bol güzel romançi. Aşkın meyzali te. Nefes alamazsın bazen. Kapıları örtmüş dünya. Sensiz kaç gün geçmiş. Telefon ne bir ses var ne bir gölge.
Ana, ana, kaçırma zamanı. Ana, ana, kaçırma zamanı. Ana, ana,
Bir şey söyleyeceğim.
kaçırma zamanı. Ana, ana, kaçırma zamanı.
Bir şey söyleyeceğim. Ben beğenmedim ya. Siz beğendiniz mi? Benlik değil. Zaten de ben bu albümün, aynı albümden mi bu? Bilmiyorum da bu albümün şeyini beğendim. Full Metal albümündense şey neydi o benim beğendiğim ya, hatta playlistime giren şarkı neydi? Bak o kadar beğenmişim ki ismini unuttum. Bana böyle şarkılar biraz gel geç şarkılar ya. Fallen Fallen. Fallen. Hani biraz daha şey, bu çok piyasa işi gibi olmuş. Hani hit yaparız gibi formüleik bir şarkı olmuş, anladın mı? Ezhel'le ilk başta aklıma şey geldi dinlerken. Ezhel'le Aya Aya girişi mi gelecek? Hani reggaeton mu gidecek böyle, Latin mi? Hiçbirine gitmedi. Hani Latin olsa bence tepkiye gider. Latin bir bestenin alt üstüne şey söylese bence sesi gider bu adamın. Yani bence sesi var. Name de yapar. Ya da şeyle işte neydi o? Neydi abicim söylesene. Autotune'la halledilir gibi duruyor. Yani ben beğenmedim. Ama benlik de bir şarkı değil. Onu da söyleyeyim şimdi. Anama avradıma küfretmeden önce onu da söyleyeyim. Benlik bir şarkı değil. Yani tepki severiz ama tepkimi de gösteriyorum böyle yorumlarda ya da Twitch chatinde tepkinizi gösterirken saygılı olun. Ha abicim 28 gün falan uğraştım bu şaka.